on iki yıl önce Cumhurbaşkanı Erdoğan kürsüden bu sözlerle seslenmişti.
Emevi Camii'nde namazımızı da kılacağız.
Peki Emevi Camii neden önemli? Etrafında olan tüm kargaşaya rağmen o Şam'ın kalbinde tüm heybetiyle duruyor. Sadece Suriye devriminin simgesi değil, Selçuklu ve Osmanlı döneminde de Emevi Camisi'nde cuma namazı kılmak adeta politik bir imgeydi. Caminin önemi için tarihine de bir göz atmak lazım. Cami, Kassam Tugaylarının sözcüsü Ebu Ubeyde'nin mahlasını aldığı Ebu Ubeyde bin Cerrah tarafından inşa edildi. Peygamberimiz Hazreti Muhammed'in cennetle müjdelediği on sahabeden biriydi Ebu Ubeyde bin Cerrah. Dikdörtgen planlı ve etrafı revaklarla çevrili avlusuyla cami, Mescid-i Nebevi'yi örnek alınarak yapıldı. Osmanlı döneminde de hac güzergahının en önemli duraklarındandı. Yani hem İslam dünyası hem de Türk dünyası için Emevi Camisi'nin politik anlamı görünenden daha büyük.